Arkadaşlar merhaba herkese. Şimdi Ali Yağız'la oyuncaklarımızı balonlu tünelden balon dolu havuzun içine göndereceğiz. Gönderelim babacığım.
Gönderelim.
O zaman şimdi başlayabiliriz. Bakalım ne geliyor acaba? Kırmızı araba geldi. Balonu uçurdu.
Evet.
Başka ne gelecek acaba?
Bak robota dönüştü.
Robota dönüştü Şimşek McQueen. Tamam gördüm ben babacığım. Geliyor, geliyor, geliyor arkadaşlar. Oh, ne yaptın sen ya? Balonu fırlattın.
Onu
Şimdi ışıklı ambulans geliyor.
düşürecek mi acaba?
Burada kaldı. Başka gönderiyorsun. Hepsini gönder, tamam mı babacığım?
Çöpleri bırakıyor. Tamam mı? Kapağını açıyorum.
Tamam.
Çöpleri bırakıyorum.
Kapağını açıyorsun. Oradan çöpleri bırakıyoruz değil mi babacığım?
Çöpleri buraya atıyorum.
Tamam oğlum.
Tamam mı?
Gönder bakalım. Havuzun içini doluyor arkadaşlar. Fırlatıyor be.
Bir suda.
Şimdi ne var acaba sırada? Kamyon gidiyor. O da balon havuzunun içine düştü. Beton mikseri geliyor. Ters düştü. Bir saniye, bu balonları da içine koyalım. Bir tane de burada varmış. Tren geliyor. Tığ treni. Köpek kamyonu geliyor.
Bu da ters döndü.
Ters döndü babacığım o ya. Başka ne gelebilecek acaba?
Çiftçi kamyonu geliyor.
Çiftçi kamyonu çok hızlı geliyor ama yolda kaldı. Bir daha gönderelim onu. Minibüs geliyor. Of, balonları uçuruyor. Gelsin bakalım, başka gelsin.
Bu tır.
Tamam.
Büyük tır. Bak yardımı var.
Gönder bakalım babacığım. Bakalım balonları uçurabilecek mi? Geliyor, geliyor, geliyor. Uçuramadı. Bakalım bunu buraya koyacağız şimdi. Otobüs geliyor. Arıza mı yaptı? Taklattı. Sarı kamyon, küçük sarı kamyon geldi. Buradan dinozor zıplaya zıplaya gidiyor babacığım. Gönder bakalım. Başka ne geliyor acaba? Yarış arabası.
Bu şişek farklı geliyor.
Evet.
Çarptı, balona çarptı ya.
Bana ne geldi?
Büyük itfaiye. Uf, balonları uçurdu o hepsini.
Bu tam.
Tank geliyor arkadaşlar. Bakalım balonu uçurabilecek mi? Gönder. Balonları fırlattı bu da. Bu da kaza yaptı burada. Ne yapıyorsun sen ya? Buradan uçurdu babacığım, bunu uçurdu. Bak bak. Balonları içine koyuyorum. Balonların altından geçti.
Bana
Dur bakalım, böyle bunları koyalım buradan.
kırmızı balık havuzu yüzer.
Kırmızı balık geliyor. Kırmızı balık düştü, zıplaya zıplaya geliyor. Aradan kaçtı.
Bu da hızlı gidiyor.
Evet. Balonların altından çıktı.
<laughs>
Küçük traktör çok hızlı geliyor. O balonları zıplattı.
Fırlattı.
Evet, bekle şimdi balonları içine koyalım babacığım, bir saniye. Şimdi devam edebiliriz. Of, çok fena geldi. Balonu da uçurdu babacığım. Şimdi ne geliyor acaba?
Bu da
Kırmızı araba geliyor. Balonu fırlattı. Tünelin içindeki balonu uçurdu.
yine
Başka başka gönder babacığım.
kar.
Tamam, ben balon koyacağım içine. Sen oradan uçur. Gönder bakalım.
Anne mi?
Yok babaanne babacığım.
Baba anne mi?
Burada kal. Evet. Bakalım balonu uçurabilecek mi? Balonları fırlatıyor, dışarı fırlatıyor.
Dışarı fırlatıyor.
Kamyon geldi, o da çarptı. Balonları uçuruyoruz. Gelsin bakalım. İtfaiye geldi, kaza yaptı orada.
Oradan gidiyor.
Balonların hepsi dışarı çıktı babacığım. Çok yavaş geliyor, hızlandı hızlandı, balona çarpacak.
Yine
Kaldı orada. Onları gönder. Arkanda da kamyon araba var bak.
bana
Gönder bakalım.
atarak göndereyim mi?
Hayır, atarak olmaz babacığım.
Böyle mi?
Evet.
Balonları koysa ben onları uçuracak.
Tamam oğlum. Tamam, uçuracak oğlum, evet. Hadi bakalım.
Bu da zıpladı. Balon hala duruyor. Gönder bakalım onları da. Attı Yağız. Oyuncaklarını atıyor artık.
Ben
Oradan atacaksın, buradan değil.
buradan mı?
Evet. Ya nasıl gönderiyorsun sen babacığım be? Yağız çıldırdı. Oyuncaklarını atıyor. Kepçesini de attı. Bir tane kamyonu kaldı. Onu da içine attı.
Yine ben.
Arkanda da var. Arkandakileri de gönderebilirsin. O ne babacığım?
Bu polis arabası.
Evet. Devrildi. Polis arabası tünelin içinde devrildi. Hepsi burada yolda zincirleme kaza oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben de.